Merhaba hanımlar. Bugünlerde biraz koronavirüsünden dolayı daha çok dezenfektelere daha çok düşer olduk. Ama bugün ben size bir şey tarifi vereceğim. Bunu normalde ben her zaman yaptığım bir şey ama çok etkili olduğunu bildiğim için yapıyordum. Her türlü her mikrobu kırdığını da boş verdim. Ben aslında normalini söyleyeyim. Çok basit temizlik yapmayı severim ben. Bugün ben de size bu yaptığımı anlatmak istedim. Bu sirke sadece iki tane malzeme ve çok kolay bir şekilde yapılıyor. Beyaz sirke her zaman biliyorsunuz hangi marka olduğu fark etmez. Beyaz sirkeden yarım çay bardağı kadar maşrapamıza koyduk. İçerisine de ne kadar söyleyeyim? Benim burada 750 miligram suyum var. 750 miligram su koydum. Üzerine de yarım çay bardağı kadar beyaz sirke koydum. Ama başka hiçbir şey yok bunun içerisinde. Emin olabilirsiniz. Sonra bunu sadece bir boş bir kutu, bu boş bir kutuydu sadece. Hiçbir şey yok. Bunun içerisine koyuyorum. Emin olun çok memnun kalacaksınız. Gerçekten çok güzel bir karışım oluyor. Ben içerisine bazen bulaşık deterjanı damlatıyorum. Çok az bir şey. Yarım çay bardağı kadar desem olur.